İşaretleyeyim. Flik.
Buraya telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bak.
Telefonun başında çaresiz bekliyor.
Çok telefonun başında çaresiz beklediğimiz için oldu bunlar.
Şimdi eğlenme. Sırası bende.
Enayi.
Spike A'da düştü.
Helal.
Zıplayışa bak.
Arda ne yapıyorsun?
Ya sal beni.
Ki abla.
Yo.
Lan
Bak sen.
Onlarla oynamış ya da onları düzelteceğim biraz.
Adam ace atsın. La adam.
Adam öldü.
Ay karşıdaki kız. Aa.
Sanki biz değiliz. Twerk atsana.
Yakalayamazsınız ki.
Kim?
Sen.
Ben yapamıyorum öyle şeyler.
Ya aa kır. Baitliyorum şu an.
Ananı satayım.
Evet.
Kenan.
Çok güzel vurdu.
Spike A'da düştü.
Al Kenan'a bir çaktım.
Helal lan sana.
Ayakta kalan son oyun.
Neonu. Tamam mı?
Ne yapıyor lan bu? Aa aa.
İzcimi nasıl yok edersin?
Bana canla. Helal abla. Olmadım kör.
Kör oldum.
Yandan yedim.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Bir kan.
Allah var.
yüz otuz beş yedi omun. Kutu üstünde.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korku oyundur. Valorant korku.
Ortada
Şimdi baş başa.
Hayır. Aleyna.
Oo.
Ya.
Ayakta kalan
Buraymış gibi hissediyorum.
Kendimi kör ettim ama.
Bura bura. Uy. Dön lan.
Ya ne <laughs> yapıyorsun?
<laughs>
Bir kere şu araya düşmüştüm. Düşemedim.
Benim için sürün.
Dön lan.
Biri senin için sürün.
Oha.
Geliyor biri.
Geliyor.
Geldi. Geri zekalı.
Adamın ağzına sıçtık bu arada.
Teşekkür ederim. Hızlı hızlı.
Heaven'a şey atıyorum.
Aa, beni kaldırsana.
Spike ortada düştü.